Burada mescit var, şey var, kilise varmış. Hepsini kapattılar. Buranın şeyine göre Arizona kertenkelesi de var.
Avizeler falan da varmış abi.
Abi eskiden avize vardı.
Evet hocam. Evet. Tamam, nerede veriyorduk?
3 Yok yok, kırmışlar buraları şey girsin diye. Abi şöyle gidiyor. Hani şuradan girelim dediğin yer orası bak ilk baştaki yer. Bak devam edelim gidelim. Yürü. Değil mi? Abi adamların yeri ya.
Yok. Niye gerek yokmuş yani? Buraya bizim asker ne zaman kazdık ya abi? 67'de mi?
Şurada bir ses ver.
Ses.
Allah Allah.
Çok iyi ya.
Adam papaz kardeş. İstediğince alırdı ne oldu?
Askeri alanda olmasından dolayı hem iyi korundu, çok iyi korundu ama bir taraftan da ziyaret edilemedi ve büyük bir merak uyandırıyor yerli ve yabancı turistler açısından. Bu bakımdan dolayı restorasyonla beraber açıldığında muhtemelen birçok yabancı turist bu bölgeye gelecek ve bu manastırı ziyaret edecektir. Yine Orta Çağ kayıtlarında Mevlana Celaleddin Rumi'nin bu manastıra geldiği, sık sık ziyaret ettiği, buradaki din alimleriyle konuştuğu, görüştüğü ve arkadaş olduğu ve buradaki kutsal su kaynağında 7 gün Ayazma'da 7 gün 7 gece ibadet ettiğini biliyoruz. Özellikle manastırın içerisinde bir mescit yapıldı ve bu mescitte Çelebi Efendiler yılın bir gecesini ibadetle geçirdiler ve manastıra her yıl zeytinyağı gibi, tahıl gibi hediyeler verdiğini biz kayıtlardan biliyoruz. Bu anlamda bir manastır içerisinde mescit bulunması için de oldukça önemli bir yerde. Bugün dünyada 3 tane böyle manastır var. İçinde mescit bulunan. Bu bakımdan dolayı oldukça unik.
Burası mihrap olmalı.
Ha, buraya mı? Varmış burası. Hazreti Mevlana burada inziva etmiş. Şurada bir oyuk var abi. Ya buralar hepsine bak lamba çekmişlermiş buraya abi. Şurası şöyle gidiyor abi şey.
Bu taraf. Ha.
Olmamış.
Abi şurası sonradan görünüyor zaten, belli değil mi? Buralara
Sesi.
Ne yapacak? Burası sivil yerleşim yerleri bulmaz.